Kütahya Belediyesi'nden çiftçilerine tohum desteği. Kütahya Belediye Başkanı Eyüp Kahveci, köyden mahalleye dönüşen 26 yerleşim yerinde yaşayan çiftçilere yem bitkisi tohumu yardımı yapılacağını duyurdu. Kütahya Belediye Başkanı Eyüp Kahveci, bu yardımdan faydalanmak isteyen çiftçilerin çiftçi kayıt sistemi ÇKS belgelerini alarak Kütahya Belediyesi Park Bahçeler Müdürlüğü'ne teslim etmeleri gerektiğini belirtti. Kütahya'dan çiftçilere tohum yardımı için son tarih 7 Mart. Kütahya Belediye Başkanı Eyüp Kahveci yaptığı açıklamada, yem bitkisi tohumu desteğinden faydalanmak isteyen çiftçilerimizin ÇKS belgelerini E-Devlet, Cepte Tarım Uygulaması veya Kütahya İl Tarım Müdürlüğü'nden temin etmeleri gerekmektedir. Belgelerin 7 Mart 2025 tarihi mesai bitimine kadar Park Bahçeler Müdürlüğü'ne teslim edilmesi gerekiyor. Süresi içinde ÇKS belgesi teslim etmeyen çiftçilere tohum yardımı yapılmayacaktır ifadelerini kullandı. Yardım kapsamında Kütahya il genelinde çiftçiler için önemli bir destek sunulacağı belirtilirken başvuruların zamanında yapılması gerektiğini vurgulandı. Bu uygulama Kütahya'daki tarım faaliyetlerini desteklemek ve çiftçilerin daha verimli üretim yapmalarını sağlamak adına büyük bir adım olarak değerlendirdi.